Merhabalar, Lezzeti Tarif kanalıma hoş geldiniz. Çiğ köfteleri aratmayacak bir tarif. Mercimek köftesi. Hadi buyurun gelsin. 2 su bardağı mercimek. Üzerine epey bir geçinceye kadar su ekliyoruz. Bunları pişmeye bırakıyorum. Piştikten sonra üzerine 1,5 su bardağı köftelik bulgur ekledim. Karıştırdım güzelce ve kapağını kapattım. Demlenmeye bıraktım. Soğan kavuracağız şimdi. 2 orta boy soğanım var. Bunları güzelce doğradım. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Üzerine 2 kaşık salça ekledim. Bunları güzelce kavuruyorum. Görüyorsunuz ki çok güzel oldu. Kavruldu. Soğanlarımı da mercimekli harcımın içerisine döküyorum. Bunları güzelce yediriyorum. İçerisine tuz, karabiber, nane, kimyon, kırmızı toz biber ve maydanoz ekledim. Güzelce bütün malzemeleri yoğuruyorum. Evet, çok güzel oldu. Kıvamı çiğ köfte gibi. Bu arada içerisine kimyon çok güzel yakışıyor. Tavsiye ederim. Desteğinizi esirgememek adına beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.